Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yiyenlerin parmaklarını dahi yedikleri on numara beş yıldız bir mercimek köftesi tarifi vereceğim. Gerçekten de ben kantin işletiyorum. Okulda sürekli her hafta pazartesi günü bizim mercimek köftesi günümüz olur. Ve kızlarım bayıla bayıla yerler, öğrencilerimiz, öğretmen arkadaşlarım. Hemen videomu kime armağan edeceğimi söyleyeyim. Sevgili öğretmen arkadaşım yine okulda, şu anda Ankara'da öğretmenlik yapıyor. Görkemciğime, e, bacıma, <laughs> kardeşime diyeyim. E, Görkemciğim e, sağ olsun mercimek köftesi yaptığım gün e, sabah kahvaltı yapmadan gelir. E, öğlene kadar bir şey yemez. Ondan sonra da oturur mercimek köftesinden işte ben diyeyim iki, siz deyin üç porsiyon <laughs> yer yani bayıla bayıla. Sonrasını artık düşünmeyin. İşte kaç tane sade soda içtiğini bilmiyorum, ben de hatırlamıyorum. Bugün mercimek köftemi Görkem'ime armağan ediyorum. Çok güzel bir tarif vereceğim size. Umarım beğenirsiniz. Biz yapmaya başlayalım. Şimdi ben size işte hep ölçülerle ilgili bir sorunum var benim. Ben normalde yaptığımda bunu biraz da büyük, böyle hani bir orduya yetecek kadar yaptığım için genelde işte iki paket mercimek, işte bir, bir buçuk iki paket bulgur falan kullanırım ama bugün sizin için özellikle ölçtüm. Kullanacağım malzemelerimi. Malzemelerimize geçelim. Şöyle bardağımın ölçüsünü göstereyim. Şu bardakla üç su bardağı kırmızı mercimek koydum. Burada da üç su bardağı e, bulgurum var. Ama şimdi e, ölçülerle dediğim gibi pek aram olmadığı için ben e, mercimeğimizi haşladıktan sonra suyuna göre e, bulguru e, koyarken, ince bulguru koyarken içine e, bakacağız. Belki üç bardak gidecek, belki iki buçuk bardak gidecek. Ona göre ayarlayacağız. Ben size özellikle ölçüyü vereceğim. Kuru soğanımız var. Sıvı yağ kızartacağız şimdi sıvı yağda soğanlarımızı. Her zamanki gibi benim baharatlarım, karabiberim, kırmızı pul biber, kimyon, sumak, tuzumuz var. Şurada iki kaşık biber salçamız var. Bir kaşık acı, bir kaşık tatlı biber salçası koydum. Şurada yeşil soğanımız, yeşil sarımsağımız ve maydanozumuz var. Bunu da servis yapmak için marulumuz var. Şimdi biz Bismillah diyerek e, mercimek köftemize başlayalım. Biraz meşakkatli bir iş mercimek köftesi. E, anca iftara kadar yetiştiririz yani biz de şimdi yapmaya başlarsak. Buyurun. Şimdi mercimeğimizi Tenceremizi alacağız. Üzerine suyumuzu ekleyeceğiz. Ee, onu kaynamaya bırakacağız. Evet, şimdi mercimeğimizi tenceremize alıyoruz. Üzerine üç su bardağı mercimek demiştim. Kırmızı mercimek. Üzerine iki litre su. Evet, iki litre su ekledim. iki buçuk litre su ekledim arkadaşlar üstüne. Şimdi mercimeğim üç bardak olduğu için. Altını açtım. Mercimeğim burada kaynayacak. Mercimeğimiz burada kaynayana kadar, haşlanana kadar biz e, soğanlarımızı hazırlayalım. Soğanlarımızı doğrayalım. Sonra soğanlarımızla yağımızı da kavuracağız. Şimdi arkadaşlar soğanları doğramadan önce bu e, yağımızı alalım. Bu da e, bir buçuk su bardağı da sıvı yağ var. Yağımızı ocağımıza alalım. Yağımız hafiften kızmaya başlasın. Soğanlarımızı şöyle ince ince doğrayalım. Evet, ben yine soğanları dolaba koymadığım için baya baya bir yaktı gözlerimi. Ee, <laughs> ne yapalım artık, yapacak bir şey yok. Ee, gözlerim sulandı, makyajım aktı. <laughs> Evet, şimdi arkadaşlar soğanları doğradım ben. Yağımız da hafiften kızmaya başladı. Bu soğanları yağımıza ekleyelim. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı koyduk tavamıza. Ee, soğanlarımız kahverengileşene kadar kızaracak. Güzel rengi baya baya değişecek. Ben şimdi size e, kızarttığımda göstereceğim tekrar. Mercimeğimiz de e, haşlanıyor burada. Biz o zamana kadar diğer işlemlerimize geçelim. Dediğim gibi mercimek köftesi biraz e, uzun bir iş, meşakkatli bir iş. E, ama yerken hiç o zorluklarını düşünmeyin. Ama yerken tabii o zorluklar hiç insanın aklına gelmiyor. Gerçekten çok lezzetli bir şey oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi soğanımız e, ocakta o kahverengileşene kadar pişecek. Mercimeğimiz ocakta, e, o da haşlanacak. Biz de o zamana kadar e, içine koyacağımız yeşilliğimizi hazırlayalım. Şöyle biraz yeşil soğanımız var.
Normalde diğer sarımsaktan da koyabilirsiniz ama ben bahçemde olduğu için topladım. Taze sarımsak koyacağım arkadaşlar içine. Şimdi bunların ikisini doğrayalım. Yeşil soğanlarımızı doğradık. Şöyle bir tabağımıza alalım. Evet. Yeşil soğanımız hazır. Şimdi bir demet de maydanoz şöyle bahçemden kopardığım taze taze arkadaşlar. Maydanozun şurasını alalım. Evet. Maydanozumuzu aldık. Maydanozumuzu da doğrayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maydanozumuzu da doğradık. Şimdi bu işlemlerimizi hazırladık. Evet arkadaşlar, mercimeğimiz de haşlanıyor. Şimdi üzerindeki şu beyaz köpükleri biraz alalım. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? <laughs> Biraz az yapayım dedim. Hani ölçülendirdim güya. üç su bardağı mercimek koydum. Ee, şimdi inanamayacaksınız ama yine e, bir orduya yetecek kadar mercimek köftesi çıkacak ondan. Bayağı bayağı çokmuş yani. Ne olacak benim bu halim bilmiyorum. Alışmışım bol yapmaya, ne yapabilirim? Şimdi bir de okulda kızlarım da çok severdi. Pazartesi günleri özellikle böyle dizerdik bütün tezgahları. Her yer mercimek köftesi dolardı. İşte el alışkanlığı, yapacak bir şey yok. Üzgünüm. Köpüğünü aldık biraz. Evet, mercimeklerimiz haşlanıyor güzel. Bir taraftan da soğanımızı güzel kavuruyoruz orada. Kahverengileşecek. Ee, hatta biraz yanacak yani. Göreceksiniz şimdi biraz sonra kıvamını.
Arkadaşlar mercimeğimiz haşlandı. Yalnız mercimeği çok fazla e, haşlayıp da öldürmeyin. Birazcık böyle tane tane kalsın. Şimdi mercimeğimizin altını kapattık arkadaşlar. Bulgurumuzu ekleyeceğiz. Yavaş yavaş ekleyelim. Mercimeğin götürdüğü ne kadar alacak bakalım. Bilmiyorum. Şimdi üç su bardağı mercimek koymuştum. Bu da üç su bardağı bulgurumuz, ince bulgurumuz. Bakalım ne kadar alacak. Azar azar ilave edip karıştıralım. Evet arkadaşlar ben üç su bardağını da koydum. Evet tam denk geldi. üç su bardağı ince bulguru ekledim. Kıvam çok güzel oldu. Şimdi bunu kapağını kapatacağız. on dakika kadar bekleteceğiz böyle. Soğanımız da bu arada burada kızarıyor. Kahverengileşene kadar. Evet arkadaşlar mercimeğimiz hazır. Şöyle bir tepsimize alalım mercimeği. Soğanımız da hazır. Görmüş olduğunuz gibi soğanımızı kahverengileştirdik. Pembeleştirmedik. Ve biraz da yaktık yani. Çünkü o soğanın yanmış şeyi, tadı çok güzel oluyor. Bunu da böyle mercimeğimizin üzerine dökelim. Soğanımızı döktük şimdi. Evet arkadaşlar soğanımızı yakana kadar kavurduk. Mercimeğimize ilave ettik. Şimdi baharatlarımızı koyacağız içine. Şimdi normalde ben e, buna birazcık da sıvı sumak oluyordu. Sumak ekşisi. Ondan koyuyordum ama şu anda e, bende olmadığı için normal toz sumak koyacağım arkadaşlar. Şöyle ne yapıyorduk? Sevgimizi şöyle içine sevdiğimiz insanlara yedirmek için döküyorduk şöyle.
Şöyle yap bir de.
Ha? <laughs> Kırmızı biberimizi koyduk. Ben e, kendimi kaybettim. Sevgiyle yaptığım için. <laughs> Şöyle karabiberimizi de koyalım. Baharat konusunda size bir ölçü dediğim gibi diğer hani bütün tariflerimde söylediğim gibi baharat konusunda size bir ölçü ver, veremiyorum. Neden veremiyorum? Çünkü herkesin e, damak zevki farklı. Kimisi acı sever, kimisi ekşi sever. Nasıl isterseniz öyle yapın. Tuzumuzu da ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle mi yapacağız? <laughs>
Çok güzel gözüktü.
Evet, tuzumuzu da ekledik. Oh.
Keşke bütün sevdiklerimiz burada olsa da hep beraber yiyebilsek bunu. Sevgili Görkemciğim olsaydı en az üç porsiyon yerdi büyük bir ihtimalle. Bir de arkadaşlar ben bunu yapardım. Bizim e, kant, benim kantinimin yanından su geçiyor. Ufak bir e, su geçiyor orada. Suyun içine bankları koyardık. Ayaklarımızı da suyun içine, buz gibi su akar orada. Ayaklarımızı da suyun içine koyar. Mercimek köftemiz yanında, işte çayımız, içeceğimiz, işte neyse. Çok yani okulda değil de sanki bir piknik alanındaymışız gibi olurdu. Çok güzel günler geçirdik diyebilirim Görkemciğimle. Özlüyorum, şu anda Ankara'da kendisi. Beni bıraktı gitti burada Beyobası'nda. Evet, şimdi salçamızı da ekleyelim arkadaşlar. Hüzünlendim. Mercimek köftesi yaparken hüzünlendim yani. Bir kaşık salçayı koydum. Şöyle bir yarım kaşık daha koyacağım. Yeterli olacaktır. Limonumuz var. Biraz da bir de limon sıkalım içine. Evet, limonumuzu da sıktık. Şöyle limonumuzu da dökelim arkadaşlar. Bunu biraz çok sıcak. Biraz kaşıkla karıştıralım. Ondan sonra elimizle devam ederiz. Mercimeğimizi yoğurduk arkadaşlar. Şimdi şu yeşil soğanımız, yeşil sarımsak ve maydanozumuz vardı. Onları da şöyle bir karıştırıp şöyle bir ilave edelim. Bunu da bir güzel karıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi e, yeşilliğimizi de koyduk içine. Güzelce yoğurduk. E, <laughs> inanın çok güzel oldu. Yani şimdi oradan canınız da isteyecektir büyük bir ihtimalle. Hemen kalkın yapın. Hemen. Zaman kaybetmeyin. Arkadaşlar mercimek köftemiz hazır. Şöyle marullarımızı doğradık. Ee, servis tabağımıza alalım. Evet. Bir parça alalım içinden. Şeyi göstereyim size. Maraş'ta bunu yaptıkları zaman böyle en az bu kadar arkadaşlar. Böyle bir içli köfte kadar alıp böyle servis yapıyorlar. Ama tabii ben öyle yapmıyorum. Şöyle bölelim ikiye.
Servis tabağımızı şöyle dolduralım. Evet arkadaşlar, mercimek köftemiz hazır. Ee, servis tabağımıza aldık. Limonla, kırmızı acı biberle e, süsledik tabağımızı. Üzerine de biraz şöyle sumak ekşisi döküyorum. Mikrofonu elime aldım. Ee, size bol acılı mercimek köftesinin yanında bol acılı da bir türkü söylemek isterdim. Ama işte YouTube izin vermiyor maalesef. Onun için e, sadece yemeğimi sunabiliyorum size. E, afiyet olsun diyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Sevgili Görkemciğim, sana armağan ediyorum. Aynı zamanda da bütün mercimek köftesi sevenlere. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın. Gönül durağında kalın. E, hoşça kalın, dostça kalın. <laughs>